Herkese selamlar. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bu sefer videoma SaronaX'ımla girmek istedim. Suraları seviyorum. Hantal olmasalar yüz beş level öncesinde kesinlikle tercihim Sura olurdu. yüz beşten sonra kesinlikle eksikliğini hissediyoruz. Sura'mın biyoloğu bitti. Ork dişi sonunda. Onu da sizlerin huzurunda teslim edelim. Açtık abonos sandığımızı ve hırsız eldiveni benim için çıkabilecek şu an en güzel ödüldü bu. Ben bir yandan Paskalyalarımı keserken bir yandan da hesaplarım yavaş yavaş elli level'a doğru yükseliyorlar. Şamanımla Ninjam şu an altmış yedi level oldular. Yavaş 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 bu şekilde bizler için gerekli olan element hesaplarımızı ayrıyeten tık tık görevlerini de yapacağız hesabımızın günlük görevlerini. Hesaplarımız da kasılıyor yavaş yavaş. Suramın da ateşli itemleri hazır ancak altı tane açtığımda, Suram'ı da oraya dahil ettiğimde altı tane client açtığımda üstüne hem kendi hesabımı oynayıp hem de O B S'i açarsam bir daha video çekemeyebilirim. O yüzden <laughs> bu kadarla idare edeceğiz. Lanet kitabını da artık vermeye başladık ama tabii karakter atmam lazım. İlk lanet kitabını da sizlerle beraber vereyim. İnşallah geçer. Gayet güzel. Ninja'mın çok kötü. Bedenselimin orta düzey. Diğer hesaplarımın biyolog şansı gayet güzel. Özellikle şamanımın. Suram'ın da skill şansı çok iyi. M yedi olmak üzere keskinliği. Dolunayımıza artık bir taş ekleyelim ya. E T P hesaplarına geçerken fark ettim. Daha bunun taşını ekleyemedim. Yine ekleyemedim. Başka taş sanatım yok. Umarım eklenir bu sefer. Mükemmel. Taşını da ekledik. Güzel oldu. Hesaplarımı elliye kastığım için bir tık da fazla client açık olduğu için çok videoya giremiyorum ama on level yükseltirken bayağı bir karanlık sandığı açtık. Satılacaklar falan bayağı birikti. Bir offline pazar çekelim sizlerle. İnşallah süre biraz yüksek gelir. Rahat ederiz. Hadi bakalım, tek de bir haftalık bir günlük çıktı. Allah bereket versin. Bir tane daha asılalım. kırk saat. Tamam, bunlar yeter şimdilik bize. Karanlık sandıklarından çıkan artı yedi cennet bilezikleri, artı altıları, bunların hepsini bir artı dokuza doğru deneyelim bakalım. İlk önce şu artı altı olanlara bir artı yedi deneyeyim. Artı altıya geçen sayımız bu kadar. Bilezikten üçte bir, kolyeden de yedide bir yaptık sanırım artı yedi denememizde. Artı sekizleri hemen hızlıca beraber deneyelim sizlerle beraber. birde bir çok güzel. ikide bir. üçte iki mükemmel, maşallah maşallah. dörtte üç maşallah. beşte üç olsun. üçe de razıyım. Tamam, çok güzel. Kolyelerden var mı? Bir tane daha artı sekiz kolye. Mükemmel gidiyoruz, Allah'ımıza şükürler olsun ki. Evet, bir tane daha artı sekiz. Küpe geçecek mi? Geçmesin, nazar boncuğu olsun. Hemen dokuz deneyelim. Haydi bismillah. Bir tane artı dokuz alsam yeter ya. Bir tane, bir tane lütfen. Direkt ilkinde basalım.
İçimiz rahat etsin. Maalesef bir de sıfır. Bir bilezik bir kolye. Bir bilezik bir kolye. Bir bilezik bir kolye. Hadi bir kolye ver. ikide sıfır gidiyoruz. Allah'ım ne olur. Ne olur. Lütfen. Lütfen. Bir tane bilezik. Lan bu da geçmedi. Çok hissetmiştim böyle geçeceğini ya. Haydi bismillah. Bir tane kolye. Geç. O da yaktı. Abi sonuncu ya. Ciddi misin? beş tane artı sekizden bir tane artı dokuz gelsin ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Sonuncu maalesef. beşi de yandı. Bu nasıl bir şanssızlık ya. Pazarımızda neredeyse iki buçuk onluk satış olmuş. Kalan satılacak itemleri de ekleyelim. Hesaplarımı son hız yetmiş beşe doğru ve diğer tıklık hesaplarımı da elliye doğru yükseltmeye devam ediyorum. Her uyuyup uyandığımda böyle şu kırmızı odada bulmasam kendimi çok daha hızlı kasılacak. Ama maalesef hani <laughs> bazı böyle bir yerinde kurt olanlar var ya böyle. O B S'de açık bırakıyorum bu arada, hani kesen olursa göreyim diye. Ulan kendi arkadaşım bile kesiyor lan beni. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse, yere gelince onlara da gerekeni yapacağız. Şu an totalde otuz tane falan karakterim kaldı elliye kasılacak. Şimdi de münzevi eventimiz başlıyor. Seriden bu karakterimizi de kasılacak hesaplarımızın yanına koyalım ve münzevi eventine geçelim. Münzevimizi her zamanki taktiğimizle kasacağız. on beş levelimizde keseceğiz. elli beş levelimizde toplayacağız. Ama şu an arkada böyle sekiz tane falan Metin iki açık olduğu için bilgisayarım yanmak üzere. <laughs> O yüzden bu sefer öncesi sonrası yapacağım. Yani çok video alamayacağım. Hepinizden özür diliyorum bunun için. Şu an elimde iki, dört, altı, sekiz tane münzevi var. Bunun üstüne sayacağız bakalım. Ne kadar münzevi kasacağız. Bir buçuk saat gibi bir süre zarfında beş tane münzevi, üç tane de büyülü yumurta kasmayı başardık. Çok fazla client açınca bilgisayarım kastığı için fazla video çekemiyordum. O yüzden ben de gözü kararttım, çarı kata çıkardım. Sizlerle beraber bir deneyelim bakalım ne kadar damage'imiz olacak. Önce itemlerimi gö- ya da önce çekelim sonra itemleri gösterelim. İlk önce seksenliden harcamaya başlayalım. Simyamızı açalım. Bismillah diyelim. dört K vuruyoruz. Kritikte sekiz K, aynen kritikte sekiz K falan vuruyor. Gayet güzel bir hasar. Level almazsak <laughs> çok tatlı olacak. Gayet hızlı şekilde kesiyoruz. İtemlerimde şöyle on kritik iki K P fish, yedi ortalama bir ateş, on beş ateş on beş S T R beş I P absorbe H P ölümcül plaka, on beş ateş düz bir demir kask kanaması var, on beş blok yirmi ölümsüz iki yarı beşgen kalkan, ateş tılsımı artı dört otuz bir böcek. Onun dışında abonos küpemiz var yirmi ölümsüzlüğü. Tahta kolyemiz on kritik bir K H P, bambu derisi ayakkabımız da bir K H P on kritik. Hadi bakalım başlayalım kasmaya. elli level'a kasmaya artık beden selimi de dahil edeceğim. Şamanımız yetmiş beş level olmak üzere.
Allah'ın izniyle aynen yetmiş beş level oldu. yetmiş beş level olana kadar yaklaşık kırk tane elli level'ı hesap kastılar karakterlerimiz. Bilgisayarım laptop olmasaydı Suram'la da aynı şekilde böyle karakterleri kasacaktım. Kendim elle kasmayacaktım ama bundan sonrasına muhtemelen elle de müdahale edeceğim. Sonunda Ninja'mız da yetmiş beş level oluyor. Sabreden derviş muradına erermiş. Keşke bilgisayarım şöyle masaüstü olsa, sağlam bir şey olsa da direkt sekize sekize Suram'la beraber koysaydım ve şu anda Suram'da yetmiş beş level olsaydı. Ama nasip değil. <laughs> Ne yapalım? Sura'yı ayrıyeten şimdi kasacağız. Artık kalan işi o devam ettirecek. on dokuz tane karakterim kaldı. elliye kasılacak. Kimileri böyle otuz kırk level. Kimileri hala bir level. Allah yardımcımız olsun. Yani bu karakter hayatımda gördüğüm biyologda en şanssız karakter. Ork dişinde bile özütle iki kere yakmış bir karakter. Sonunda ork dişini bitirdik. Allah'ımıza şükürler olsun. Lanet kitabına başlayacağız. Abonos sandığımızdan da bir eldiven kritik de olur. Lazım olacak. Çok ileride. Atımız da on sekiz mi on yedi level olacak sanırsam. Bakayım on sekiz level olacakmış. Çöl haydutu görevini de burada otomatik hava koyarak yapıyorum. Yaklaşık yirmi dakika sürüyor. Slotlar öldükçe yerine random olarak slot yenileniyor. Çöl haydutu çıktıkça da görevimiz tamamlanıyor. Sizler de burada otomatik avda çöl haydutu görevini biraz vakit harcayarak ama efor sarf etmeden yapabilirsiniz. Mertcan kardeşimiz de bol bol ışınlanma yüzü olduğu için bu B B S'nin içeriğini bize hediye ediyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. B B S'yi açacağız. İçeriğini alacağız. Çıkan kitapları, müzevileri direkt kardeşimize vereceğiz. Şu müzevi ile kötü ruhu direkt verelim. Diğerlerini de ben hemen halledeyim. Bu da sonuncu kitabımızdı. Kardeşimize teşekkür edelim. Işınlanma yüzüğümüz beş adet. Birkaç bilgelik iksirimiz oldu. Kişisel premium dükkanımızda da satılan parayı alalım. Satılmayanları da atalım gitsin yere. beş M'den bunları alan olmadıysa bunların hakkı ahanda burasıdır. Posta kutumuz iki gündür yanıp sönüyor. Hep bakmayı unutuyorum. Bir bakalım ne gelmiş. Hediye. Antik Mısır Mertcan kardeşimizden. Ah be. Ulan süresi boşa gitmiş be. Oğlum tam da ihtiyacım vardı ha. Örnek öğrenci kostüm. Tamam, sürgüne giderken kullanırız bunu. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Adamın hasısın. Hesapları yetmiş beşe kasıyor musun? Hediye. Thank you. Cyrus kardeşimizden yirmi dokuz won borç almıştık hatırlıyorsanız. Toprak tılsımını şimdilik ödünç veriyorum lazım olduğu için arkadaşıma. Bunu herhangi bir ticaretle alakası yok. Şöyle iki buçuk won aldığımız tahta kolyeyi dört won gibi bir miktar arkadaşımıza vereceğiz. iki wonluk da karanlık sandığından çıkan a-, şeylerden vermiştim. Yani totalde yirmi üç won gibi borcumuz kaldı. Ayrıyeten yüz boncuk daha borcumuz var. <laughs> Şu yakuttur vesairedir. yüz won borç yaptık maalesef çarları sürgüne dizerken. Şu an eksi yüz yirmi üç won'dayız. Neste Market'ten kostüm başlıklarımızı çektik. Seriden bunlara bir yirmi şeytan şimşek falan getirelim. Hesabımızı sürgüne de hazırladık. İtemleri de göstereyim. on beş şimşek düz siyah rüzgar. O on şimşek ork kapşonu.
Sersem on şeytan, bir tane şahin kalkan. Ayrıyeten on beş şimşek, dört şeytan. Bunu ödünç aldık. Arkadaş bende var, almana gerek yok dedi. Bir cennet bilezik. Onun dışında yirmi şeytan küpemiz. Bir K P, bin beş yüz E P, on kritik beş derece C P absorbeli bir bakır kolye. Ve bin beş yüz E P, on kritik yirmi yank bir tahta ayakkabı. Kostüm başlıklarda düz on beşer şimşek var. El fişimizde de yirmi şeytanımız var. Totalde elli dört şeytan, otuz üç kritik ve doksan şimşeğimiz var. Fazla fazla yeter. Hatta yani kafalığı bile bozsak olur yirmi şeytana. Gayet tatlı. Elimde yüzden fazla set var ama oynamaya çok üşeniyorum. E, o yüzden seriden şunu açacağım. Tecrübe bilmem ne, istiridye. Bunlardan çıkmazsa bir on tane falan oynayıp tekrardan deneyeceğiz şansımızı. Neler çıktı? Baş çıktı. Bir on set daha oynayalım. Şamanımın da seriden itemlerini göstereyim. Kuşak bu arada ikisinde de beş ortalamalı böyle bir e, şimşekli kuşak var. Ninjam'da da şamanımda da. Kostümler düz on beşer şimşek. bin beş yüz E P geldi buna ekstra olarak. Onun dışında yirmi şeytanla da tabi silah fişimiz var. on şimşek düz, on beş şimşek, dokuz siyah elbisemiz. Onun dışında on kritikli, gerisi çöp bir tahta ayakkabı. bin E P beş kritik beş derece bir bakır kolye, on beş şimşek düz bilezik, sersemlikli düz bir kalkan, yirmi şeytanlı düz bir kristal küpe. Şu iki item ödünç. Tılsım önemsiz. Tılsımı bedenselimize vereceğiz. Totalde kırk şeytan, doksan da şimşeğimiz var. Onun dışında da tabi kostüm başlıktan da yüzde elli X P bonus geliyor iki karakterime de. Bir on tane daha sandık yaptık. Seriden çatır çutur açalım. Mavi inci, istiridye, eskirim, maymun, yang, yang, genç, eskirim. Son iki. Maalesef bir onlu daha yapalım. Bir onlu daha çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine yok. Bir onlu daha ayarladık. Tık tık tık. Tık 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 tık. Altını açtık. Puh! Bir onlu daha. Artık çıksın ama ya. Vallahi billahi yoruldum ya. Ay özütü, yang, yang, yang. Yabani pet kitabı, yang. Hız iksiri, hız iksiri. Ah! Çıkmıyor. Bir onlu daha part yaptık. Yemin ediyorum bütün enerjimi, hayat enerjimi, her şeyimizi sömürdü ya. Direkt altından başlayacağım. Razador yumurtası. Yang, genç pet, soylu, meymun. Şükür ya. Vallahi billahi o kadar setten kaç tane setim kaldı? kırk beş tane setim kaldı. yüz otuza yakın set vardı. yüz kırk hatta.
kırk beş tane setim kaldı ama sonunda çıktı. Soyulları açalım. İşlememiş, yontulmuş falan fistan. Değerliden Ender Elmas. Sağlık olsun. Oh, sonunda bu hesabımız da hazır. Hesaplarımızı sürgüne koyduk. Çok rahat bir şekilde kesebiliyorlar. Burası göstermek gerekirse komutansız en iyi odadır diyebilirim. Kırmızı ve beyaz slotlar karışıktır. Burayı haritada bulursanız rahatlıkla gelebilirsiniz. Burada hem para kasarsınız az buçuk düşen mamalardan, örneğin artı beş pala düştü girdiğim gibi. Hem de güzel X P gelir. Ayrıca hesaplara da birer tane frank çektim. Sadece yüzde yüz taban X P bonusumuz var. Ayrıca yüzükten gelen ve tecrübe yüzünden gelen de yüzde seksenlik bonusla yavaş yavaş kasılacaklar. Bakalım. İnşallah kısa zamanda doksan beş olurlar. Hesaplarımızın elliye kasım işi bitti. Suramızda yetmiş beş atıyoruz. Otomatik havada pelerini koydum. üç katta. Kimseye engel olmayacak bir odaya şöyle kıyıya köşeye bir yere attım. Burada yetmiş beş levele kasılıyor. Gümüş okeyden çıkan razadörümüzü açtım. bir dokuz başlangıç ve üç sekiz. Bu tip altı var ya. Bak. bir ya da altı. Ortası değil. Eminim yani. Ne olur. Abi tip üç ne? Abi bir dokuz başlangıç. Bu var ya, bir tip altı olsa. An itibariyle kötü ruh kovma eventimiz başladı. Bizler de çölde eventimize katılalım. Paskallarımızı da keselim. Araştırmacının özütü eventinin de son on dört dakikası kaldı. Kötü ruha da yaklaşık bir saat, bir buçuk saat katıldık. beş tane kötü ruh düşürdük. Gösterim onu da. Envanterim de doldu artık. Hesapta kırmızı bayrakta git gel yapamayacağım için. Depoda full, çar da sürgünde. Kendi B K'larımdan bayağı düşürdüm. Bir tane hava B K olması lazım. Oyun bize numunelik bir tane verdi. Onun dışında bir tane bile hava B K düşüremedim sanırım. Evet, onu da bulamıyorum. Nereye soktum bilmiyorum ama var. Bir tane hava B K'mız var. Onun dışında da altı tane büyülü yumurta kastık. Totalde üç saatte on dört tane özüt kasabildim. üç saat katıldım. Yani üç saatte değil, iki saat kırk beş dakika oluyor artık. Daha on beş dakika var. on dört özüt. Mis gibi. Event'te kastığımız büyülü yumurtaları da açalım. altı tane var. Çok yok biliyorum ama bunları biriktirmem muhtemelen. Yang, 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 yang. Mavi inci, güneş üstü maalesef. Yarım saat sonra devamını açalım. Yumurtaların süresi geldi sanırım. Açalım. Yang, Ay özütü, münzevi bir tane, Yang, Genç Pet kitabı Yang. Maalesef bir tane münzevi aldık sadece. Sonunda Sura'mızın at görevi komple bitti artık ve asker kitabımızı bekleyeceğiz. sekiz saati var. Aynı şekilde Zoran aksımında at görevi bitti. Bunun da inşallah asker atını alacağız. Saron aksımında atı yirmi level oldu ama askerleyemiyoruz kırk beş level olduğumuz için. Seviye silahımız bitince muhtemelen elli beşe de kasacağım hesabımızı. Çünkü çöl cidden çok bunaltıcı. Yeniliklere katılmak da istemiyor canım. Çok büyük çünkü hep. Yumurtalarımızın yine süresi geldi. Tak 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 açalım serisinden. İnşallah güzel bir şey çıkar diyecektik ama çıkmadı. Nasip. Sonunda her şeyimizi düzene koyduk. Loncamız yirmi level oldu. Element loncası, artık element bağışlarımıza başlayacağız. bir bir buçuk ay sonra artık element atmaya da başlarız. Ayrıyeten totalde yetmiş beş karakter falan e, günlük görevlerden kor kasıyorum o elli level'da gelen. Her ay sonu bunları da açarız. Pazarımı da sizlere göstermek isterim. Buraya artık ateşli itemler boşa çıktı. Onları attım. Onun dışında normal satılacak olanlar, kostüm bonuslar vesaire. Bunları normalde stoklayacaktım ama biliyorsunuz yüz yirmi won büyük bir miktar borcumuz var. E, kısa sürede ödemek istiyorum. Borçlu da kalmak istemiyorum. Onun dışında şu da artı basma pazarım derken biraz boşaltmışlar bile. Artı basmalar cidden çok fena paralar yapıyor bizim serverda. Ee, yavaş yavaş da satılıyor. Şöyle göstereyim. Bu da zamanla bize getiri sağlıyor. üç hesabımı da sürgüne soktum. Fazla acelem olmadığı için çok fazla pot yemesin, sürekli indirip çıkartmayayım diye. Üçünü de aynı odaya attım. Ucu ucuna yetiyor o oda. Hiçbir şekilde ölme bilmem ne dertleri olmadan burada rahat rahat kasılıyorlar. Arada düşen mamaları vesaire topluyorum. Stage'lerini yeniliyorum. Burada yavaş yavaş doksan beş olsunlar. Acelem yok. Artık bol bol Paskalya kesmemiz lazım. Malum Paskalya eventi var. Bunun için de tabi bol bol eldiven lazım. Direkt bir günde ihtiyacım bütün eventi yetecek kadar eldiven kasmak istiyorum. Kızıl Orman'a da geldim. Toprak tılsımımız da var. Yağ kutumuz da var. Rahatlıkla dayanırız diye düşünüyorum. Hadi bir tane metin bulalım. Hayda, bu da ne? Tek denemediğim Paskalya metni. yetmişliği falan rahatlıkla kesebiliyoruz. Ama ama seksenliği hiçbir zaman deneyemedim. Simyamız, her şeyimiz açık. Yeşil pot, ot, çöp. Hadi bakayım. Sen mi beni devireceksin? Ben mi seni? Oğlum buna buz direnci mi lazım ya? Şaka mı yapıyorsun? Sıfır buz direnci. Sıfır buz direnci. Ama biz bunu hallederiz. Yeraltıymış, şeymiş, buz golemiymiş, sürgün canavarlarıymış. Bize koymaz. Ya en baba... O canım gitmiyor oğlum. Bunlar ne lan? Bunlar numunelik mi koymuşlar? Ee, zorlayacak bir şey çıkacak mı? Uzakçı çıkmadığı sürece ben bunların hepsini patates edeceğim gibi duruyor.
Ama güzel de buz parçası kasılıyor ha. Bak, toprak işleyen hiç ne çıkarsa çıksın. Gram canımızı azaltamaz. Şunu da basayım da. Basamıyorum. Tüh lan, ilk bunu basacak. Oo. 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 Evet, şimşek işte dedim ya. Bir tek bunlar beni bozar. Ama bunları da ben yavaş yavaş keserim. Aslında şimşekli iç itemler var da şu an malum hesaplar sürgünde. Bir tane tahta ayakkabı var düz. Bir şimşek direnci ne iş yapar be. seksenlik Paskalyaları şimşekli ayakkabım kolyem olsa rahatlıkla kesebileceğim ama şimdi bununla vakit kaybetmek istemiyorum. Ee, uğraşan da çıkıyor malum. Onun yerine direkt eldivenimizi düşürelim. Doyumumuza gidelim. altmışlık yetmişliklerde takılalım. Evet, doksanlık metnimizi bulduk. Arkadaşım da benim teyze oğlum. Ona da bir eldiven düşüreceğim. Burada gelirse. Direkt eldivenimizi takalım. Metnimize dalmaya başlayalım. Kaçmadan rahatlıkla kesebilmek istiyorum. Hasarım üç nokta üç. Şunu da basalım. Aynen. Kritiksiz üç nokta üç K'ya kadar çıkıyor. Yani bu da kritikle altı nokta, aynen. Kritik dereceyle altı nokta altı K'ya kadar vurabiliriz demek. Yani Allah bereket versin yeter. Çok yüksek bir hasar değil ama benim levelim için gayet ideal. Hadi kesmeye başlayalım. Evet, metnimizin sonuna geldik. Hiç kaçmadan rahatlıkla derken bir canım azalmadı değil. Yani kaçmadan kestim yine de teknik olarak. Var mı eldivenimiz? Var mı teyze oğlum için sevinsin. Üçüncü eldivenim olmadığı için biraz zor düşecek ama maalesef eldiven yok. yetmişlik Paskalya'ya da karanlık tılsımını takıyorum. Şeytan kulesi canavarları bana hasar veremiyor böyle absürt derecede. O yüzden rahatlıkla bunu da kesebiliyorum. Ama seksenlikte şimşekli ayakkabımla kolyemin yanımda olması lazım. Ama onlar da maalesef sürgünde. Aynen şu gördüğünüz şeytan canavarları çok can götürüyor. Ama karanlık tılsımımızı takınca rahatlıkla kesiyorum. üç çeşit tılsımım var. Bütün Paskalyalar için tılsımım var. Sadece buz tılsımım yok. seksenlik Paskalya için ki seksenlikte zaten uğraşmayacağımız için sıkıntı yok ki. Büyülü yumurta alıp eldiven takmadım ama büyülü yumurtamız var. Nice. Oğlum bu ne lan? Kızıl Orman'da her yer Paskalya. Şu an on dakika sonra Paskalya atım saati gelecek. Yani bunlar elli dakikadır burada yatıyor. Kimse niye kesmemiş bunları? Bir büyülü yumurta daha. Allah bereket versin. yetmişlikten seksenlikleri yine uğraşmıyorum. seksenlik de dolu ama. Evet, ilk eldivenimizi düşürdük. Hayırlı olsun. Bir tane daha büyülü yumurta yetmişlikten. Yumurtadan yana şansımız yaver gidiyor ama maalesef ki eldiven yok. Düşmüyor. Sonunda ya. Vallahi yıldım ya. Mekana giriş yapmış bulunmaktayız. Totalde on üç tane büyülü yumurtam var. Bunu yine önceki gibi kırk tane olana kadar yapmaya çalışalım. Burası Paskalya için biraz gıcık ve büyük bir map.
O yüzden buradayım.
Let's go.
We say our goodbyes and light up like Fireflies, 'cause there's so many things left to explore. I don't wanna hold you back. Your heart is safe with mine, and I can't find the words to keep you, but I don't think I want to. 'Cause we're living it up for love, living it up for love. Just keep living it up for love, living it up for love. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it, I'm good with it.
Bu videoda da hedefimiz olan minimum kırk toplu Paskalya açımına inşallah ulaşacağız. Seriden açmaya başlamadan önce bilgi kısmını da açmadan önce şurada bir yang çıkarsa diye şu para birimini bir açalım. Bilgi kısmını açalım. Çatır çutur komple bir açalım bakalım ne çıkacak kırk taneden. Seri seri açıyorum. Evet, hepsini açtık. İki tane Efsun nesnesi çıkartmayı başarmışız. Bu sefer biriktirip atacağım Efsun nesnelerini. Tamı tamına sekiz yüz kırk beş tane e, Paskalya yumurtası biriktirebilmişiz. Daha yan hesaplarda da vardır da onları şimdi aktaramayacağım. Bakalım ne kadar yeşil iksir, mor iksir alacağız ya da ne verecek bize. sekiz yüz yirmi beş, yirmili yirmili alıyor sanırım. Aynen, yani kaç tane getirdiğinizin önemi yok. yirmili yirmili veriyor ve şansınıza bağlı olarak yeşil iksir altmış tane, mor iksir altmış tane olarak veriyor sanırım. Aynen. Bakalım kaçlı verdi? altmış. Mor iksir de altmış dediğim gibi. Hadi çevirelim bakalım hepsini. Bütün dönüşümlerimiz bitti. Çok da tatmin etmedi açıkçası. Çok fazla sudak bilmem ne bu sushilerden verdi. Oğlum çiğ balık mı yiyeceğiz lan bu yaştan sonra? Neyse, sağlık olsun. Bugün ay ışığı eventi var. Hesabımızda üçüncü katı hazırladık. beş tane kötü ruhum, beş tane de hava kılıcım var. Bu da yarın okuruz. Bunları da seriden kötü ruh münzeviyle okuyalım. Bakalım nereye kadar gelecek. altı B K aynen, herhangi bir gelişim olmayacak ama M sekize bayağı da yaklaşmış oluyoruz. Şu an kötü ruh bastık. Münzevi bastık. Hava kılıcımıza basalım. Totalde on dört tane münzevi eksim kaldı. Onu da inşallah çıkartabilirsem Paskalya'da bu hesabımızın da havasını P'leyebileceğiz. Yumurtalarımızın süresinin gelmiş olması lazım. Hop gelmiş. elli K çıktı. Zen fasulyesi, Yang, Zen. Oh, bir münzevi daha. Şu an on üç tane münzevi eksiğim var. Bir Efsun nesnesi daha. Bol bol Zen çıkıyor. Zen kötü değil. Zen kötü değil. Zen'e okeyim. Bir tane daha Efsun nesnesi. Full Yang devam ediyor şu anda. Bir tane kızıl alev taşı. yirmi küsürem. Ona dokuyayım. Bir münzevi daha.
on iki tane münze, on bir tane münzevi eksiğim kaldı. Mavi ejderha fasulyesi mükemmel, kötü değil. Bir tane de kostüm bonus haklarımı bir won on sekiz M'den bir tane satabildim. Tamam, yarım saat sonra diğerlerini de açarız. Yumurtalarımızın yine süresinin gelmiş olması lazım. Bir bakalım. Yine bilgi kısmını açalım tabii ki de, rahat edin okurken. Hop gelmiş aynen yirmi K arttırma kağıdı okey. Mavi ejderha ona da okey. Kan kırmızı inci, yang yang. Münzevi çok iyi. on tane mi on bir tane mi ne eksiğim kaldı. Tam bilmiyorum. Paso yang çıkıyor. Kostüm bonus haklarımı. Buradan da bir won daha. Gayet tatlı oldu. Ejderha madalyası. O çöp. Bir tane daha arttırma kağıdı. Kızıl alev taşına da okey. Allah'ım bir kostüm bonus daha. Bir münzevi daha. Ne diyorsun sen? Büyülü demir maden. Yang. Kostüm bonus haklarımı dört oldu. Allah'ım maşallah maşallah. Bayağı iyi çıktı ya arkadaşlar. Kutsama küresi. Tamam, bu sefer kaçım tatmin etti. dört tane efsunumuz var. dört tane efsunla şuna güzel bir şey yakalayalım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ne olur. on beş büyü beş. Allah'ım neden beş yarı? beş ip absorbe üç derece. Lan şu on beş büyü on yarı olsa var ya. Allah'ım şaka gibi lan. Bu efsunla kalmaya karar verdik arkadaşlar. Bir nevi değişmelik de denebilir ama alıcısı çıkar her türlü altı yedi won'dan diye düşündük. Maalesef ya şu on delici on beş büyü on yarı gelse paha biçilmezdi. Hele bir de ateşle ip absorbe tam gelse köşeyi döndük yani. yüz yirmi won tek kalemde silinirdi yani. Ama yapacak bir şey yok. Nasibimizde de bu varmış. Bunu da değişmek olmaz. Bu videoluk da bu kadar olsun. Ay ışığı eventimiz var. Ya ben yavaştan oraya kaçayım.